Sevil'in Dolabı. Sevil, sarı saçlı, mavi gözlü bir kızdı. İlkokul 1. sınıfta okuyordu. Büyüyüp büyümediğini anlamak için her sabah aynaya bakıyordu. O sabah yine aynaya baktı. Daha sonra annesinin yanına gitti. "Anneciğim, akşam oluyor, yatıyorum. Sabah oluyor, kalkıyorum. Sonra acaba büyüdüm mü diye aynaya bakıyorum. Bu sabah da aynaya baktım, boyumun uzamış olduğunu gördüm. Her gün biraz daha büyüyorum ben," dedi. "Öyle mi? Peki boyunun uzadığını nasıl anladın?" diye sordu annesi. "Önceleri aynanın lekeli kısmına bakmak için başımı yukarı kaldırıyordum. Şimdi ise o lekeli yeri tam karşımda görüyorum. Büyümüş olmana çok sevindim. Çünkü artık senin yardımına ihtiyacım var." "Nasıl bir yardım?" "Bundan böyle dolabının içini kendin düzenleyebilirsin." Sevil o güne kadar yapmadığı bir şeyi yapacağı için heyecanlanmıştı. Annesine sordu. "Peki bütün kıyafetlerimi ben mi yerleştireceğim?" "Elbette, bunu yapabilirsin. Hadi şimdi odana git, dolabını düzenlemeye başla. Biraz sonra yanına gelip bakacağım." "Tamam anneciğim." Sevil böyle söyledikten sonra odasına geçti. Önce iç çamaşırlarını bir güzel katladı. Dolabın içindeki en alt çekmeceye koydu. Gömleklerini askıya geçirip dolabın askılığına astı. Kazaklarını da güzelce katlayıp dolabın üst çekmecesine yerleştirdi. Sıra çoraplarına gelmişti. Onları da orta çekmeceye koydu. Dolabını düzenleme işini başardığı için çok mutlu oldu. Az sonra annesi de yanına geldi, dolabı açıp baktı. Sonra Sevil'i kucakladı. "Aferin benim güzel kızıma," dedi ve yanaklarından öptü. Annesinin bu sözleri Sevil'i biraz daha mutlu etmişti. Sevil o günden sonra dolabını hep kendisi düzenledi. O gün Sevil şunu öğrendi. Artık kendi işini kendi yapabilen bir kız olmuştu. Büyümek sadece boyunun uzaması değildi. Sorumluluk almak, yardım etmek ve kendi işini yapabilmek de büyümekti. Akşam yatağına uzandığında gülümsedi.
Demek ki gerçekten büyüyorum diye düşündü. Ve o günden sonra her dolabını düzenlediğinde kalbi de biraz daha büyüdü. Çünkü küçük adımlar atan çocuklar bir gün kocaman başarılara ulaşırlar. Ve Sevil her sabah aynaya baktığında artık sadece boyunu değil, içindeki güzel değişimi de görüyordu. Bu masal da burada bitti. Ama büyüme yolculuğu devam ediyor. Gökyüzündeki neşe ve kalbinizdeki sıcaklık hiç bitmesin. Yeni masallarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.